Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sunar.
Merhaba, Ekonomi Ekranı'na hoş geldiniz. Bu yayınımızda geçen hafta konuştuğumuzun bir devamı niteliğinde olacak bir yayın. Biliyorsunuz geçen hafta konuşurken yatırımcıların kendi risk toleranslarının üstünde bir riskle yatırım evreninde yer almaya mecbur olduklarından bahsetmiştik biraz daha. Bu yıl böyle olmak zorunda değil aslında. Biraz daha risk toleransımıza uygun bir yapıya geçmemizin uygun olacağı bir yıl. Çünkü volatilite de çok yüksek seyredecek ve getiri performansları da iki bin yirmi iki gibi olması zor bir dönem olacak. Bu nedenle risk toleranslarımızı nasıl gözden geçirmeliyiz ve hangi boyutta nereye çekmeliyiz hususunda biraz fikir jimnastiği sağlayacak bir yayın yapacağız ve tabii ki burada da çeşitli fon önerileri vereceğiz size. Bu soru çok sık geliyor. Yani hisse tarafında, yerli hisse tarafındaki potansiyel şüphesiz ki devam ediyor. Burada faiz enflasyon ilişkisini inşa eden bir para politikası paradigması var ve bu paradigma değişmediği müddetçe de aslında hisse senetleri her zaman bir potansiyel taşıyacak. Böyle bir ekonomide hisse senedi potansiyel taşır. Bunun yanı sıra bir bilanço dönemine giriyoruz. İlave olarak şirket karları üzerindeki beklentiler piyasayı hareketlendirecek. Bir ikincisi seçim satım haline girerken de keza gene çok volatilite olsa da bir hisse performansı al- alabilecek portföyler. Bu nedenle yerli hisse senedindeki potansiyel bir kere devam ediyor. Ama burada artık risk toleransı uygun olmayan yatırımcılar bir miktar kendi üzerlerindeki riski portföylerde azaltması önemli. Çünkü getiriyle risk arasındaki paralel olması gereken ilişki risk lehine, getiri aleyhine bozulabilir. Yani bahsetmek istediğimiz bu. Ancak dediğim gibi yerli hisse senedi piyasasında saydığım nedenlerden ötürü bir getiri potansiyeli devam ediyor. Ama iki bin yirmi ikideki gibi bir yatırımcı girişi gözlemleyemeyebiliriz. Bu zor. Ve dediğim gibi bu fiyatlamalar F K oranları itibariyle tekrardan gözden geçirilme ihtiyacı olan şirketler, sektörler görebiliriz. Bir topyekün endeks hareketinden ziyade endeks içerisinde kağıt değişimlerini, sektör değişimlerini, bir sektörden başka bir sektöre geçelim, bir şirketten başka bir şirkete geçelim hareketlerini sıkça göreceğimizi düşünüyorum. Peki Ne yapmamız gerekiyor? Şu bir yöntem ve çok eski bir yöntem, standart bir yöntem. Belirli oranlarda varlık sınıflarına bölüp portföyümüzü o varlık sınıflarına yatırım yaparak kendi risk toleransımıza uygun hale getirmek geçerli ve muteber bir yöntem. E, çalışıyor, çalışmaya da devam edecek bundan sonra. Peki ben bunu kendim yapmakta zorlanıyorum ve bu anlamda destek almam gerekiyor derseniz herkesin kendi özelinde çalıştıracağı bir yatırım danışmanı olmayabilir. Küçük birikimlerle yatırımını devam ettirecek çok sayıda insan var ve bunlar tabii nasıl bir profesyonel destek alsın konuda bir eksiklik açıkçası piyasada da mevcut. Bu eksiklik giderilene kadar, buradaki insan kaynağı meselesi çözülene kadar da yatırım fonlarını kullanmak portföy çeşitlendirmede kesinlikle çok çalışan ve muteber bir enstrüman. Burada da her risk grubuna uygun. Yani biz eğer varlık sınıfında ya ne kadar altın taşıyayım, ne kadar hisse senedi, ne kadar yabancı hisse senedi, Eurobond, bunları kestirmekte zorlanıyorsak kendi risk grubumuza uygun fon sepeti fonlarını ya da değişken fonları kullanabiliriz. Ama ben iki bin yirmi üçün biraz daha değişken, karma ve fon sepeti fonları özelinde konuşulacağını düşünüyorum. Burada da değişken mi, fon sepeti fonu mu ayrımında ben oyumu vergi avantajı taşıması nedeniyle fon sepeti fonlarından, yani ünvanında yabancı ibaresi olmayan fon sepeti fonlarından yana kullanıyorum ki burada getiri üzerinden alınacak bir yüzde on stopaj bizden alınmasın. İki tane fon sepeti fonundan bahsedeceğim. Bunların görece risk yönetimleri biraz daha düşük ve orta risk yönetimi yapılıyor. Yani yediye birden yediye kadar bir fon risk skalası içerisinde bir tanesinin üç, öbürünün dört risk grubu. Bu fonlardan bahsedeceğim ilki Ziraat Portföy'ün Z P C fon sepeti fonu. Bu fonun risk grubu öncelikle üç. Ama getiri performansı risk grubunun üzerinde seyretmiş geçtiğimiz yıl. Bunu da görece bu fon risk grubuna göre bence bir miktar yüksek olan hisse senedi ağırlığıyla sağlamış. Baktığımız zaman Kasım ayı fon dağılımında bir miktar altın ve yabancı varlığı da artık portföyünü almaya başlamış. Bunlara da yatırım yapıyor. yüzde on civarın, yani yüzde yirmiye civarında yakınsayan bir hisse senedi portföyü taşıyor ki üç risk grubu için makul sayılabilir bir oran. Bunun yanı sıra dediğim gibi kendi değişken para piyasası fonlarını da kullanıyor. Altın ve katılım döviz fonlarına da yer vermiş. Yılbaşından bugüne getirisi yüzde yüz beş gibi oldukça iddialı bir getiri kendi risk grubu fonları için. Ben bu orta kademe bir risk toleransına sahip bir yatırımcı için uygun olabilecek bir fon sepeti fonu olduğunu düşünüyorum açıkçası. Diğer e, ikinci fon OYAK portföyün risk grubu dört olan O F S Fon sepeti fonu. S and P beş yüzden de E T F alarak, yani borsa yatırım fonu alarak S and P beş yüzü taşıması. Bunun yanı sıra M S C I Çin ve M S C I gelişen ülkeleri de gene borsa yatırım fonu üzerinden alım yaparak taşıması. Yaklaşık olarak yabancı hisse kısım altında sayarsak yüzde on sekiz on dokuz bandında taşınıyor. Eurobond var gene yüzde beş civarında, altın yüzde yirmi bandında. Bunları tabii ortalama olarak söylüyorum. Hisse senedini de, yani yerli hisse senedini de keza gene taşımaya devam ediyor yüzde yirmi beş otuz bandında. E, bu fonun da yılbaşından bugüne getirisi yaklaşık yüzde altmış sekiz olmuş ve son ay getirisi de yani oldukça iyi ve M S C I'deki toparlama falan da etkilemiştir muhtemelen. yüzde on gibi bir aylık performans sergilemiş. Bu iki fonu yatırımcılarımızın dikkatine sunalım. Aslında çok fazla fon sepeti fonu, değişken ve karma fonlar mevcut. Dediğim gibi değişken mi, fon sepeti mi ayrımını ben vergi üzerinden baktığım için fon sepetinden yana kullanıyorum. E, bunun dışında farklı risk gruplarında, kategorilerinde oldukça fazla fon var. Siz de buradan e, bunlara bakabilirsiniz. Bize soru olarak sorabilirsiniz. Biz de inceleyip ya da daha önce incelemişizdir muhtemelen e, size bu fonlar hakkında bilgi aktarabiliriz. Dediğim gibi biraz daha belki risk grubumuza uygun bir yatırım portföyü inşa etmek için bence e, uygun dönemler geliyor. Hepinize sağlıklı, bol kazançlı bir hafta dilerim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Türkiye'nin en kapsamlı fon ve B E S platformu Yatırım Direkt sundu.